yirmi Ocak iki bin yirmi bir Çarşamba günü yayınlanan programların reyting sonuçları açıklandı. Dün akşam T V'de, Kuruluş Osman, Sadakatsiz, Doğduğun Ev Kaderindir dizileri yayınlandı. Peki, dün gece ekrana gelenler arasında, hangi dizi birinci oldu, Total ve A B reyting sıralaması nasıl sonuçlandı? İşte yirmi Ocak iki bin yirmi bir Çarşamba günü yayınlanan programların reyting sonuçları. Totalde ilk ona giren programlarda. Birinci sırada, A T V ekranlarında yayınlanan Kuruluş Osman, ikinci sırada, Kanal D ekranlarında yayınlanan Sadakatsiz, üçüncü sırada, A T V ekranlarında yayınlanan Esra Erol'da, dördüncü sırada, A T V ekranlarında yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert, beşinci sırada, Kanal D ekranlarında yayınlanan Sadakatsiz Özet Bölümü. altıncı sırada, Selçuk Tepeli ile Fox T V Ana Haber, yedinci sırada, A T V ekranlarında yayınlanan Kuruluş Osman Özet Bölümü, sekizinci sırada, T V sekiz ekranlarında yayınlanan Doğduğun Ev Kaderindir, dokuzuncu sırada, Show T V Ana Haber, onuncu sırada ise, A T V Ana Haber yer aldı. A B grubunda ilk ona giren programlar ise, birinci sırada, Kanal D ekranlarında yayınlanan Sadakatsiz, ikinci sırada, A T V ekranlarında yayınlanan Kuruluş Osman, üçüncü sırada, T V sekiz ekranlarında yayınlanan Doğduğun Ev Kaderindir, dördüncü sırada, Kanal D ekranlarında yayınlanan Sadakatsiz Özet Bölümü, beşinci sırada Selçuk Tepeli ile Fox Ana Haber, altıncı sırada, Kanal D Hava Durumu, yedinci sırada A T V ekranlarında yayınlanan Esra Erol'da, sekizinci sırada, A T V ekranlarında yayınlanan Kuruluş Osman Özet Bölümü, dokuzuncu sırada, A T V ekranlarında yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert, onuncu sırada ise, A T V Ana Haber yer aldı.